İzmir Urla Balıklıova'da denize sadece birkaç adım mesafede, modern mimarisiyle öne çıkan özel bir villa. Akıllı ev sistemi, açık plan yaşam alanları ve kaliteli malzeme detaylarıyla konforu en üst seviyede sunuyor. 155 metrekare brüt, 130 metrekare net kullanım alanına sahip 3+1 ferah yaşam planı ile aileler için ideal bir yapı. Her villaya özel 495 metrekare geniş bahçe alanı ve tamamen size ait müstakil bir havuz. Özel otopark, ısı pompası destekli yerden ısıtma sistemi ve enerji verimli yapısıyla uzun vadede avantaj sağlayan bir yaşam. Denize sadece 200 metre mesafede, doğayla iç içe huzurlu ve prestijli bir konumda. Urla merkeze 20 dakika, Alaçatı'ya 30 dakika, İzmir şehir merkezine ise yaklaşık 1 saat uzaklıkta. Denize yakın, doğayla iç içe ve prestijli bir yaşam arayanlar için ideal bir seçenek. Detaylı bilgi ve randevu için iletişime geçebilirsiniz.